Temizel Ünlü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görevli beden eğitimi öğretmeni 41 yaşındaki Ömer Aslan, 2020'de kaleme aldığı Aşk Engel Tanımaz isimli romanının satışından elde ettiği geliri çocuklar için harcamaya karar verdi.
İki kitabım vardı. Birini satışa koydum sosyal medyada. Sağ olsunlar takipçilerim destek vererek satılan kitapların geliriyle doğudaki köy okulları ihtiyacı olan, boyaya ihtiyacı olan köy okullarını tadilat yapıyoruz. Yanımda İsmail Bey var, kuaför aynı zamanda. O da eşlik etti bana. Mini bir ekip kurduk. Buradan takipçilerime çok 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 teşekkür ederim. Kitabımın satışında çok destek oldular. Bazıları kitabın tanesini 1000 liradan, bazıları 5000 liradan, bazıları 250 liradan alarak destek verdiler. Bütün gelirini köy okullarına harcıyoruz. Bu bize mutluluk veriyor.
Hollywood yıldızı Keanu Reeves'ın canlandırdığı John Wick karakterine benzetilen ve çevresinde Konyalı John Wick olarak adlandırılan Aslan, 2020'de kendi aracıyla gittiği Van'ın Erciş ve Muş'un Malazgirt ilçelerinde 8 okulun sıra ve masalarını onardı, duvarlarını boyadı. Aslan bu yılda çocuklara daha iyi bir eğitim ortamı sağlamak için arkadaşıyla Erciş'e gitti.
1976 model bir araçla, kendi aracımızla yola çıktık. Herkes dedi ki bu yolda kalır, gitme, delirdin mi? Hayır, delirmedik. Biz aracımıza önce Allah'a güveniyorduk, sonra kendimize, sonra aracımıza. Yollarda da çok durduran oldu, kitap alan oldu, sağ olsunlar destek olan oldu. Harika bir faaliyet oldu bizim için.
İlçedeki 3 okulun daha çatı ve duvarlarını boyayan, çevre düzenlemesini yapan Aslan, berber arkadaşı İsmail Yıldırım'la okul bahçesinde bir araya gelen çocukların saç tıraşını da yaptı.
Birkaç okul boyadık burada ve hala devam ediyoruz. Ben de mesleğim olarak çocukların gönlüne dokunmak istiyorum. O yüzden tıraş ediyorum. Bizim amacımız çocukların kalbine dokunmak. Bir çocuk mutlu olduğu zaman o bize yetiyor.
İkizçalı Mahalle Muhtarı Osman Karaman ve öğrenciler ise Aslan ve berber arkadaşı İsmail Yıldırım'a teşekkür etti.
Karaman'dan arkadaşlar geldiler, okulumuzu boyadılar. Onların ellerine, emeklerine sağlık. Köyümüzde bulunan bütün çocukların tıraşlarını yaptılar. Birebir ilgilendiler. Allah onlardan razı olsun.